Eski bir devirde Kızılderili'nin biri bizonlarını otlatıyormuş. Oradan geçen bir kovboy atıyla yanına gelmiş ve eliyle göstererek bu köpek senin mi diye sormuş. Kızılderili o köpek benim olmak demiş. Kovboy onunla konuşabilir miyim diye sormuş. Kızılderili köpek konuşamamak demiş. Kovboy köpeğe yaklaşmış ve elini başına koyarak bu Kızılderili senin sahibin mi diye sormuş. Köpek evet diye cevap vermiş. Kovboy peki sana iyi bakıyor mu? Köpek evet, hem de süper, günde iki kez tuvalet için dolaştırıyor. Beni taze etle besliyor ve benimle oynuyor demiş. Kızılderili o sırada şaşkınlıktan kafayı yemiş. Kovboy Kızılderili'ye dönerek bu at senin mi diye sormuş. Kızılderili o at benim olmak diye yanıt vermiş. Kovboy ata yaklaşmış ve nasılsın diye sormuş. Fena değil demiş at. Kovboy bu Kızılderili senin sahibin mi diye sormuş. At evet demiş. Sana nasıl davranıyor peki? Çok iyi, bana her gün gerekli yürüyüşleri yaptırıyor, fazla yük bindirmiyor. Günde en az iki kere her terlememden sonra terimi siliyor ve içinde bol bol saman ve yatak olan ufak bir ahır inşa ediyor demiş. Kızılderili tamamen şaşırmış. Kovboy tekrar Kızılderili'nin yanına gelmiş ve bu eşek senin mi diye sormuş. Kızılderili şöyle karşılık vermiş. Eşek benim olmak ama çok yalan söylemek.